Evet, herkese hayırlı sabahlar. Yeni bir güne Bismillah diyelim. Ben Ersin Keskin. Nasılsınız? İyisiniz? İyisiniz inşallah. Biz de iyiyiz. Elhamdülillah diyelim. Kaloriferimize yine bir kömüre basalım. Ateş var mı içerisinde? Bilmiyorum, bir bakayım. Evet, ateş var. Kömüre basalım. Ee, bakın şimdi şöyle kömüre bastığımda şu hemen iki saniye alıyor. dokuz yüz saniye yakıyor. Hava soğuk gerçekten.
Oo, vallahi çok soğuk.
Yoğun bir sis var. Bugün var, yarın da sis olacak. Gerçekten üşütüyor insanı. Buna da şükür diyelim. Neyse, bugün altı Aralık Cuma. Bu videoyu büyük ihtimal dokuz Aralık'ta yayınlarım. Ee, bugün hem Cuma günü hem de doğum günüm. Ee, bugün otuz altı yaşına girdik. Yaş sadece bir sayıdır tabii ki de. Allah herkese hayırlı, sağlıklı ömürler nasip etsin. Her, hep beraber daha nice yıllara diyelim. İnşallah hayırlısıyla sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara hep beraber. Benim berem kaybolmuş. Berem arabada da yok. Vallahi kafamda iyi üşüdü ama bere yok. Yine nereye bırakmışım? Neyse, böyle gideceğiz artık. Yapacak şey yok. Neyse. Dediğim gibi Rabbim herkese hayırlı, sağlıklı ömürler nasip etsin inşallah. altı Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. Ee, daha önceki videolarımda da söylemiştim, belirtmiştim ama yeni gelenler var. Yeni arkadaşlarımız var ee, bu arada. O yüzden onları da söyleyelim. Yaşımı, doğum tarihimi en azından onların da bilmesi hakkıdır diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi şimdi aşağı doğru bir iniyorum ama gerçekten kulaklarım dondu ya, şunu taksam. Ee, aşağı doğru bir inelim. Bugün cuma dediğim gibi. Ee, gidelim biraz köy cemaatini, sohbetini, muhabbetini çekelim inşallah. Bu oran ejken pırskımcı. Ez pırskım. Bakalım balıklar kaç liraymış. Hamsi gelmiş, taze hamsi. Apo. Apo. Lambalar yanık. Lambalar yanıyor. Akü biter. Hamsi kaç lira hamsi?
Sen lambaları gördün Ersin.
Apo, Apo reklam parası olarak bir kilo bana ayarlar. Reklam parası olarak.
iki kilo vereyim Ersin abi.
Apod gidiyor bu kendili gibi.
Orijinal Karadeniz hamsisi.
Kaç lira Apo?
yüz otuz lira abi.
yüz otuz lira kilosu.
Sabah denizdeydi.
Sabah denizdeydi, öğlen bizde.
<laughs>
Ama doy var.
Allah Allah.
Sabah da hatta var ya gel bir kilo.
Fevzi kaç kilo alacaksın? Bize de bir kilo al.
Ne hadi ne hadi.
Bize de bir kilo al.
Size de?
E, Apo reklam parası olarak bana veriyor zaten.
Bu da İngilizce dedim herhalde.
Geçen gün gittim küspe videosunu çektim. Adam bana beş tane küspe, beş tane de sılaj poşet getirdi.
Bu merat atıştıklarına
Eee, reklam parası. Sen reklam yapıyor musun?
bana merak.
Allah Allah. yüz otuz T L he. Vay vay vay, cemaate bak ya.
Araba araba
Vay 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 vay.
Aa, şişmiş gibi. Motora mecbur belki gel parçalarına
Oldukça sohbet gitti.
He tabii. Enseyi çekmiyoruz. Direkt yüzünü çekeceğiz.
Abi, abi.
<laughs>
Yakup şey ya.
Yakup hoş geldin ya.
Ya de kapat ya de.
Hoş geldin Yakup. Jelibon yiyecek mi?
Telefon çocukları alıyoruz abi.
Bu videodaki öncedeki şarkıyı söyleyen adam.
Cık sakını.
Tamam abi.
Ersin nasıl gün?
Artı güvenlik kameralara Emre şeyi alırım, reklam parasını alırım. Bizim eve bir kamera tak.
Öyle boy.
Kamera sistemlerine Emre baş takıyor. Şarkıyı söyleyen Hasan Ünlü. Marketçi Yunus. <laughs> Günden bak yani.
T R T yayın haberi Ersin.
Danacı Fevzi.
Ana baronu.
<laughs> Kesin baronu. Allah.
Hadi balık bir şey evde evde tane arındım haçtı.
Ee, karizma de balık bıçını Fevzi de <laughs> haşti karizma de rabu ya o kala tane Yusuf.
Gözü çek, bakara koproşsa
Ro Pedro.
Bedro.
Pedro.
Bedro.
Niye? Adam dört tane kedisi var ya.
Ne abi?
Ya Bifroşun Yakup.
Eski kızmadın ya.
Gözü para kaç mı tane?
Ya abi tümör darak dedi kala kala ferdi işte kala ferdi muradi kala.
He uçuyor Emre uçma kale kale.
Vallahi sokakta düzenlemiş kombi. Bence koydu ya arkadaşım program bir her her.
Apo. Ve Fahrettin Fahrettin. Hı. Mourinho selam aleyküm. Hayırlı cumalar. Bugün benim doğum günüm ha.
Allah Allah.
Vallahi altı Aralık.
İyi nice yıl, nice yıllara.
O, o, otuz altı yaşıma bastım Allah'ın.
Allah hepinize sağ sağlık versin.
Amin.
Ersin baba.
Cümlemiz inşallah. Mourinho bizim köylü.
Teşekkür ederiz.
Alanya'da kendisi çalışıyor. Cuma cemaati camiye gidiyor.
Kayboldu. Nereye gitti? Vefat etmiş. Bunu sahabi Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Soruyor Peygamber Efendimiz, bu kadına ne oldu? Nereye gitti? Hani kadın mescidi temizliyordu, süpürüyordu, ediyordu ama ben bu kadını göremiyorum diyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz de Peygamber, sahabe de Peygamber Efendimiz'e buyuruyor ki, söylüyorlar yani, o kişi vefat etti. Hakk'ın rahmetine ulaştı. Peygamber Efendimiz de bunu diyor ki, bunu bana söylemeniz gerekmez miydi diye buyuruyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz O kişinin, yani o siyahi kadının nerede olduğunu, mezarlıkta nerede bulunduğunu soruyor ve gidiyor, başında bir kıyam namaz kılıyor ve onun için dua buyuruyor. Bakın, kadının yaptığı iş basit.
Abi balığa rakabet çok ya. D vitamini mi ne? Apo. Bunun vitamini, Apo bunun vitamini ne oluyor? D mi, C mi, A mı, B mi?
Bey, bey bu.
C bakır.
He abi.
Hadi hadi bak Yakup çiğ yiyor ha.
Kapak fotoğrafı yaptı derken.
Şehri çiğ, çiğ Yakup, çiğ ya.
Ya ya ben yemiyorum abi.
Çiğ balık bir tane yer, kapak fotoğrafı yapalım.
Valla derken derken
Apo kedilere şey yok mu ya? Pis balık. Ha orada ya.
Abi kadar tezeni koyun zaten havuza baba kim merdine do teze.
Apo yürü doğum günü yamını tıkari kilo kedi.
Oo, tera se kilo bedava versin.
Eri. Valla ra? Allah Allah. Hasan yürü doğum günü yacım kilo ki vururum.
Canım ki bokuyu bak ya abi.
Çiğ balık yiyen adam Yakup Kılıç.
Kebap kaya.
Kilo da var dartı yakalayayım Mehmet herhalde yüz yıllık bir dartı. Mehmet amca bunu.
Hat hatıra üye.
Aro benna işte pedi ha. Oh. Benna pedi işte. Benna girdi çarptı pedi.
Asavuş.
Neyse cuma cemaati dağıldı. Ekmeklerimizi aldık. Yavaş yavaş eve doğru gideyim. Vallahi hava gerçekten çok soğuk. Sis halen köyün içerisinde pek yok ama köyün dışında yoğun bir sis var. Eve gideyim ben de kendimi iyice sarmın, sardım, sarmaladım. Doğum günümü kutlayan bayağı oldu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Diğer sosyal medya hesabımdan kutlayanlar oldu. Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Doğum günümü kutlayanlara. Allah herkese uzun, sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar nasip etsin. Artık yavaş yavaş bu sene yani daha iyi oldu. Şuralarımda, şuralarımda beyazlar çıkmaya başladı. Demek ki yaş ilerledikçe beyazlamaya başlıyor. Allah hayırlı ömürler versin herkese dediğim gibi. Eve gideyim bir, biraz sobanın yanında uzanalım, yatalım. Bilal abi saman çekmeye devam ediyor.
Soğuk çünkü dışarıda yapacak bir şey yok.
Hava soğuk da olsa samanını tamamlayacak inşallah.
Yenter de geliyor Abdülsamet. Vay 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 vay. Kaput. Her gün aynı şeyi yapıyorsun ya. Bu kuru ekmekten ne anlıyorsun? He? Ne anlıyorsun? Tuzsunun benim. Ulan sen cansın can. Vallahi cansın can. He? Cansın can. Ver. Kalk. Şşş. Ver gel. Ver o ekmeği. Ver. Ver. Aha. Ha. Atla. Gel. Hadi. Hop. Hadi. Hop. Ulan beni mahvettin. Al. Ye hadi. Ah, o kadar ki seviniyor.
Vay
Benim fıstığım vay. Susadın mı sen? He? Suyun var orada mı? Suyun var. Bak suyun var. Acıktın mı yoksa? Benim fıstığım. He? Acıktın mı? Tam sana hemen mama vereyim. Ne güzel olmuşsun. Ne kadar güzel olmuşsun. He? Bunu hep suyla dolduruyorum. Şu kapı. Kediler mama yiyince bayağı su arıyorlar. O yüzden her gün dolduruyorum bu kabı.
Üstümü başımı değiştirdim.
Gel hadi gel. Gel gel gel.
Mutlu Konak'a geldim. Mutlu Konak'ın istekleri çoktu. Drone çekimini şimdi başlatacağız. Biraz sis var ama deneyelim bakalım. Güzel bir şey çıkacak inşallah. Ondan sonra hayvanlara gideceğiz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Home point updated.
Konak işi tamam. Biraz sis vardı. Belki biraz hata olabilir drone çekiminde ama artık bununla idare edin. Mutlu konaklılar. Çünkü şey sis vardı, uyarı veriyor. Ee, şey yapıyor, inişe geçiyor drone kendiliğinden. Görüş açısı şey diyor, yani tam net olmadığı için e, uyarı veriyor. Hani bir şeye çarpmamak için hep uyarı veriyor. İniş kendiliğinden iniş yapıyordu. Zar da olsa zor da olsa işte çektik. Böyle bir herhalde on dakika falan vardır. Daha fazla da olabilir. Ee, çektik. Bununla idare edin artık. Sıradaki e, drone çekimi neresi olur bilemem. Bakalım en fazla nereye isteyecekler. Mutlu Konağı çok istiyorlardı. Kandil'i yapmıştık. Büyük Beşkavak'ı yapmıştık. Büyük ihtimal en çok şeyden gelmişti. Kerpiç köyünden. Orayı da çekeceğim. Hava şartları düzelirse. Böyle olursa çekmeyeceğim. Hem rüzgar hem soğuk hem sis. Yani drone o yüzden uyarı veriyor çekmemen için. Kendiliğinden inişe geçiyor. Sinyal kaybediyor. Olmuyor o yüzden. Başka bir gün hava düzelirse en, en azından Kerpiç köyünü de böyle net alırız o zaman. Çünkü havadayken böyle net gözükmüyor her yer. O yüzden hava düzeldiğinde inşallah Kerpiç.
Eve geldim sağ salim.
Şimdi hem traktörün ısınması için hem de ee, yem dağıtmada biraz zorluk çekiyor Yunus onlar. Gideyim üç dört torba yem gelene kadar kendimize yem getirelim kepçeliyle. Hem de traktör ısınmış olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi Allah ya bismillah. Traktör de biraz ısınmış olsun en azından. Traktör bayağı soğukmuş ya, ısınmıyor. Yavaş gittiğim sürece dahil ısınmıyor yani. Hararet hep sıfırda. İyi oldu ya böyle traktörü çıkarmamız, hem traktörü iyice bir ısıtalım. Tamam, yemimizi getirdik, traktörümüzü aynı yerine yerleştirdik. Traktörümüz hem iyice ısındı hem de işimizi gördü. Kapıları kapatalım. Kilidimizi de vuralım. Ondan sonra görev başına. Hadi bakalım. Niye diyor?
Aha. Hadi sen ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Hı? Hadi sen çık.
Hadi söyle, hadi söyle. Nerede? Niye yalnız bıraktın koyunları bugün? Koyunlarımız nereye gitti vallahi bilmiyorum. Ya diyorum yarım saat şuralarda otlansınlar, bir bakın kayboluyorlar. Allah Allah. Belli tabi benim yanımdaydı. Git, görmedik koyunların gittiğini de. Gel bir belli nerede olabilirler? İnşallah pek uzağa gitmemişlerdir. Çünkü hava soğuk. Allah Allah. Belli kulaklarını dikti acaba. O tarafta mı sezdi onları? Gel hadi. Sen sezdiğin tarafa bak.
Vallahi var ya iyi sezmiş.
Bak koyunlar nerede? Hemen şuradalar. Aferin kızım sana ya. Vallahi aferin sana. Yanına gitmese de kokusunu hemen aldı. Normalde belli böyle bir hata yapmaz ama koyunları hayatta yalnız bırakmaz. Ne oldu? Koyunları tek başına kolay kolay bırakmaz ama işte yanımda olduğu için. Gel bir gel. Ucu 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 sen hiç mi kardeşine çekmedin ha? Hiç mi kapere çekmedin ha? Niye utanıyorsun? Bu benim canım canım öbür belli aratmayacak değil mi? Hadi. Aferin. Ay, kocaman olmuş ya. Subhanallah ya. Belli hemen. Lan var ya belli sen. Bakın. Gittiğimiz an hemen kedilerin mamasını yiyecek. Ayıp ayıp, utan utan. Allah Allah. Bir de utanmış gibi yapıyor. Bir de utanmış gibi yapıyor. He? Hadi sen benim. Dur. Dur. Al. Al. Hadi ye bakalım onlar. Vallahi iyi yoruldum ya. Biraz çalıştım ama yani. İşleri yaptım. Şimdi eve gideyim. Bizim köpeği de yallayayım. Yemeğini verelim. Ee, sonra akşam büyük ihtimal şey var. Ee, cemaat var hacı amcamgilde. Ee, rahmetli Hüseyin amcamın kardeşi, öyle diyeyim size. Ee, anlayanlar. Orada Hozan Atilla abi anlatıyor zaten hacı amcamı. Asıl ismi Mehmet. Mehmet Keskin ama biz hacı amca diyoruz. Akşam da oraya gideceğim büyük ihtimal. Cemaat çekerim büyük ihtimal sizler için. Kışın cemaat güzel oluyor. Sohbetler güzel oluyor. Muhabbetler güzel oluyor. Karabalık oluyor. Zaten kışın kimse yok. Bir cemaat yerde köyde toplandı mı hemen duyduğumuzda oraya gidiyoruz.
Eve gidelim.
Nerede bu söver? Nobody bir
Evet o.
Şunu köylü pırnili.
Ya sırayla den. Ro bu karda bu kışta
Saniye falan on üç on dört derece.
Ee,
Gora telefonu.
Ro bir xeyale matişmek ro.
evet Fevzi amcaoğlu e, cemaatte P U B G oynuyor.
Kısa gelmiş mi amca?
Ya, şimdi değiştirdi. P U B G oynuyor.
Ha fındık mı vana nıpırsi.
He?
Ro megaşım dora berfe zıbıstan bakmayı.
Onur yıkılır.
Ro bu frava zıbıstanı berfe fındık sor bura.
Onur yıkılır mıydı soyadı? Onur yıkılır değil mi? Onur yıkılır.
Mecbur duy.
Yıkılır.
Oğlunda meşima nay ekleme meyve mine yev. Me bu yani yanlış Mart mı Nisan mı bir ay söyledi. Bu düve arada va devik verdigi. Devik verdigi. Bu berf ket içi ve çiçek ise koy meyve ne var.
Mehmet de P U B G oynuyor.
Ha bu berf ne ketiyse elinde mecburi. Kar o çiçeğe girmez.
Hı? Fındık çersen ama dokun.
İşte demek ki berf tesadüfen gel.
Ya na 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 navi diye bir şey yok. Mesela ya mala memke var ya ana.
Yeşil diyor meyve arıyor. Yani dara değil mi?
Her her. Çuto düğe nizarim te dani te hizmet kiri demek ki büyü.
Ve meriye stor ki meriye tişki babe ser kapamış ki.
Bitti.
Yani na fındık Karadeniz'i hem soğuk hem yüksek.
Vay vay vay. Bugün yoğun bir sis, soğuk, rüzgar. Gerçekten yani bugün muazzam bir soğuk var. Öyle diyeyim. O yüzden kalın montları giydik. Beremizi taktık. Soğuk gerçekten iyi soğuk ama vallahi. Kış da böyle olması lazım ya. Kış olduğunu bilelim biz de. Değil mi? Yani soğuk olmadı mı, sis olmadı mı, rüzgar olmadı mı, tipi, kar olmadı mı kış olduğunu bilemeyiz tabi. Sis de bir berekettir sonuçta. Her yer böyle sırılsıklam, sanki yağmur yağmış gibi.
Hava soğuk ama yine de bereket.
Hepsi sisten geliyor işte. Oğlum yürü git, Allah Allah, beni dövecek ya. Kış. Kış. Git belanı başka yerde ara. Horoz. Vallahi sinirimi bozma, kelleni vururum bak ona göre. Oğlum yürü git. Allah Allah, beni dövecek. Ya köy ahali hepsi toplanmış. Kim evde varsa bugün hepsi buraya gelmiş ha. Oy maşallah. Bugün hayırdır? Bugün ne var ya köyde? Hayırdır Eyüp, ne getirdin sen?
İncik boncuk.
Bu kadar milleti biz hayatta cumada toplamıyoruz.
İnşallah kardeş.
Her yer o Fevzi ver o Fevzi.
Adını çıkaran insan.
Va insan bu.
La bal der gidiysen ahır mahır emedini.
<laughs> Namı değer Fevzi Keskin. Hala seni bir koyayım. Hala sen hep diyorsun beni bir koy. Gel lan, gel lan. Konuş lan. Konuş. Konuş.
Konuşa.
Hadi konuş. Sen hep diyorsun kameraya aç kaçtın bak.
Ben ünlü olmak istemiyorum.
Nasıl konuşma? Hep diyorsun ya bu kameraya aç bir beni çek.
Ben ne ne ne
Abin izliyor mesela, abine selam söyle. Yeğenine selam söyle değil mi?
ne ne
Aa bunu da çekeyim ha. Mesela bu da abisi var. İki tane abisi var orada.
ne
Ne diyeyim? Klan bir tane klan bir şarkı söyle, ne olacak yani?
Tamam Hasan Bey, yol verelim ya. He? Hadi söyle.
Herkes herkes ya Ersin Ersin Keskin Keskin'i de izlesinler.
Allah razı olsun. Çok sağ ol. Vallahi trafik karışık. Değil mi? Maşallah bir baksana köy birdenbire canlandı ya. Allah Allah, ne duydularsa, ne duydularsa.
Ben güzel söyledin değil mi?
Oo süper söyledi. Bir daha söyle.
Her, herkes Ersin Keskin'i izlesin.
Allah razı olsun. Sen reklam parasını verelim. Koronavirüs. Her her onu ver. Onu ver, onu ver. Her her para cevuş giro. Yemeğini yiyor yemciler. Bir gizli çekim yapalım onlara. Afiyet olsun. Afiyet olsun Eyüp Bey. Afiyet olsun Yasin Bey. Afiyet olsun Yakup. Yunus afiyet olsun. Yem getirmezseniz hepinizi burada ihbar ediyorum. Hasan Bey, sesinizi çok beğenmişler. Bir dahaki sefere başka bir şarkıyla tekrar bekliyorlarmış. O şarkıyı Hey mefe ne kiriye?
Tamam.
Mesele yani ha? Mesele yani. Bak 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 mesele yani.
Dervan kiro, dervan ki fırat kiro, hem dest dertinde kesin.
Ha. Yunus bir daha yem getirme bakalım bana.
Ya key penç çuval min ten xwarın.
Du çal nimen.
Şarkıyı söyleyen Hasan Ünlü'ydü. Bir dahaki başka bir şarkı söyleyecek. Evet arkadaşlarla eğlendik, konuştuk, sohbet, muhabbet derken mesai başladı. Bugün vakit iyi geçti. Cemaat köyde bayağı kalabalıktı, iyiydi yani, güzeldi. Muhabbet, sohbet muhteşemdi gerçekten. O yüzden mesaiye başlayalım artık. Mesaimizi bitirdikten sonra Mehmet amcaya, bugün Mehmet Kılıç amcaya misafiriz. Büyük ihtimal ee, akşamı da çekeriz. Videomuzu öyle sizlerle buluştururuz. Şöyle bir köylü cemaatini çekelim. Muhabbetleri, sohbetlerini çekelim. Kürtçe konuşuyorlar artık, idare edin. Ee, anlamayanlar için diyorum. Ee, mecburen yani Türkçe e, alışık olmadıkları için bizim burada genellikle Kürtçe konuşuyorlar. Anlamayanlar için tekrardan söylüyorum. Kusura bakmayın izleyicilerimizden şimdiden iyi seyirler diyorum. Ee, mesaimiz başlasın. İnekleri, buzakları bir yemleyelim.
Evet, neyse.
El arabasını unuttum ya. El arabasını getirecektim. Bu kapıyı bir kapatayım önce. Sonra koyunlara, şey kuzulara biraz yonca alayım. Kuzuları yemleyeyim. Ondan sonra şey yapalım. Koyunları kuzulardan ayıralım.
Gel.
İyice alıştılar ha.
Yoncayı alayım buradan.
Annelerinden ayrıldı mı hemen içeri geliyorlar. Gel.
Hadi. Hadi içeriye hadi. Yoncanızı koydum hadi gel. Hadi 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 hadi. Hadi yoncayı koydum hadi yiyin hadi. Gelin gelin. Dur. Heh. Gelin hadi hadi yonca yiyin hadi. Hem fi veriyorum hem de yonca veriyorum bunlara. İp. İp girmiş içine ya. Hadi. Ye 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 hadi. Tamam alışacaksınız alışacaksınız. Yavaş yavaş alışacaksınız.
Sağ olsun yemimiz de geldi.
Yememiz de geldi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Abdülbaki. Aleyküm selam yapuk. Baki Ömer'e sen sıtayna hayran.
Vallahi abi nizam bana afetine de.
Yakup sen sıtın.
Gel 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 gel.
Sen sıtın.
Valla ben ne yapacağım abi? Sadece rahatım abi.
Kahvelen Medine'ni.
Darago, darago.
Tamam.
Oraya yetmiş tane.
Neyse.
yetmiş oluyor köpek. Abi milera nago. Neyse fark ne Amror bina.
Tamam Roma canı ve hoş. Ee, buz buz. Vallahi buz. El arabası tertemiz bak. Hayvan gübresini attım. Hayvan gübresini attım. Hayvan pisliğini. El arabası tertemiz. Niye? Sizce niye? <laughs> Ay maşallah hepsi yiyor vallahi. Suyu artık buraya aldık. Karanlık pek fazla gözükmeyebilir de. Suyu buraya aldık. Şöyle flaşı yakarak göstereyim. Kuzular da tam alıştırdık artık yeme. İyi çok şükür. Hadi bakalım. Kedi sen burada mı olacaksın? He? Tamam sen burada ol. Tamam mı? Fareleri yakala tamam. O benim fıstığım sen sanki yine hamilesin ya. Yılda üç kere mi hamile kalıyorsun sen? Vallahi karnın şişmiş. Süt yeminin tadı çok güzel olduğu için, tatlı olduğu için onlar süt yemi de yiyor. Yani kediler bayağı süt yemi yiyor. Bu çok tatlı. O yüzden şeker oranı çok galiba. Kediler yiyor. Gel. Al. Şimdi karnı tok yiyemez de akşamları yiyor.
İyi, tamam dur lan.
Neyse artık eve doğru gideyim ben.
Eve geldim yine Tosun bildiğiniz gibi şımarık. Acıkmış. Dört gözle beni bekliyor. Yani kapıyı açayım hemen ekmeği alacak. Biraz önce aldın. Tamam. Yok artık gel. Bir önce kucaklaşalım. Atla. Şş, hop hop buradayım burada. Atla.
Özledin mi? He? Hadi gel. Gel. Bu özledin mi lan? He? Bir kere bağlarımız başka ya bunlar. Hı? Tamam. Neyse bunun da yemeğini vereyim. Ondan sonra akşama Mehmet amcaya davet. Tamam oğlum lan, tamam lan, tamam lan, tamam. Hı? Tamam tamam, sen benim canımsın, canım canım. Canım. Tamam.
Ay diyelim, ay olsun.
Haydi.
Culuk culuk.
Culuk. Afiyet şeker olsun. Evet, yemeği çektik, yemeğimizi yedik. Cemaat pek fazla toplanmadı. iki üç kişi de oldu mu cemaat böyle sessiz sessiz geçiyor. O yüzden size cemaati çekmedim. Neyse yine de sağ salim bir bölümün daha sonuna geldik. Çok şükür kazasız belasız bitirdik. Umarım izlersiniz, paylaşırsınız, abone olmayı unutmazsınız. Ee, umarım yorum yapmayı, paylaşmayı ve dediğim gibi özellikle abone olmayı unutmazsınız. Bir dahaki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle inşallah.